Merhaba.
Günaydınlar.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Ya cidden uzun zaman sonra sizi böyle ilk defa suratınızı güldüğünü, içten güldüğünü.
Evet, iyi geldi. Çok iyi geldi. Sağ olun. Evet. Bir şey yapmıyorum, iyiyim. Şu anda bir proje, bir şey yok önümde. Böyle yürüyüş yapıyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Ne derler? Proje değerlendiriyorum. Efendim proje, <laughs> yani projeler beni değerlendiriyor. Böyle bir hayat işte.
Bu arada da hayırlı olsun diyelim. Yeni bir ilişki başlangıcı.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Nasıl oldu? Nasıl başladı?
<chuckles>
<laughs> Nasıl adım attınız? Size nasıl geldi?
Şimdi efendim şöyle oldu falan yok. Yani çok da şey yapmayayım, bakalım. Çok flört aşamasındayız.
Yanaklarınız kızardı.
Öyle, muhakkak. <chuckles> Doğrudur.
Mutluyum, mutluyum diyorsunuz yani. Her şey yolunda.
Mutluyum, mutluyum. Güzel. Güzel gidiyor, yolunda gidiyor. Umarım böyle devam eder. <chuckles>
Beyefendiyle ne zaman yan yana göreceğiz, sizi görebileceğiz?
<chuckles> Canım gel falan diyor böyle buradan çağır.
Geliyor mu?
Yok.
Yürü. Size mi dahil olacağım?
<chuckles> Hayır.
Beraber.
Yok bakalım, bakalım. Onlar çok şimdi flört aşaması olduğu için birazcık böyle, yani oyunculuğu bilemem ama ben kutsal bir kadınım diyebilirim. Bu kadar.
Estetikle alakalı bir şey söyler misiniz?
Yok yok, söylemem, yok.
Yine Bebek'te bebek gibi bir güzel.
Kime geldiniz?
Güzel oldu. Öyle geçiyorduk, denk geldik.
Hadi ben denk geldim. Kesin birilerine geldiniz buraya.
Yok, hakikaten öyle.
<laughs> Pole dans gerçekten çok zor bir dansmış.
Evet.
O yüzden bir eğitim sürecinden geçtik. Çok güzel hocalarla çalıştık. Başlarda her yerimiz mosmor oldu ama şimdi alıştık, çözdük.
Break dansının yanı sıra bir de kedi kız olacakmış.
Ben daha önce de söyledim. Kedi kız kendimle ilgili bir spoiler vereyim, bu kadar. <laughs> Valla beni zorlayacak roller istiyorum.
Rolünüz gereği saçınızı kazıtır mısınız?
Bana bir şey katacak roller istiyorum.
Estetikle alakalı son dönemde biliyorsunuz ki bazı tartışmalar var. İşte mesela Berna için bir Hilal Altınbilek'le alakalı bir paylaşım yaptı.
Ne gibi?
Dedi ki yani
Fakir bir kızı canlanıyor
Beni
fakir bir kızı canlandırıyor ama
ama.
bu polemiklere beni sokmayın. Hiç girmem. Herkes kendi düşüncesini ifade ediyor.
Oğuzhan Koç'la Hazal Subaşı ne zaman evleniyor? Derya Bedavacı'nın formda kalma sırrı ne? Evlilik rekoru hala kırılamayan Gönül Yazar bir kez daha nikah masasına mı oturuyor? İstanbul gecelerinden en renkli görüntülerle devam ediyoruz.
İlk defa hikayesini benim yazdığım bir film çekiyoruz. O yüzden bir ekstra heyecanım var, yalan yok. Ama güzel oldu gibi görünüyor. Bu sefer kısmet olmadı. Ben sete çıktığımda İbo kendi filminin setine başlamak üzereydi. Eser de bir ay boyunca kanka bugün set nerede, ziyarete geleceğim, baklava alacağım falan dedi ve gelmedi. Gelmedi.
Filmin hikayesini kendi yazdı, haliyle kendisi de başrolde ve seyirciyi şaşırtacak bir imajla saçları kazınmış bir Oğuzhan Koç izleyeceğiz.
Filmde saçlar kısaldı mı yoksa kazıtıldı mı?
Kazıtılmaya yakın derecede kısaldı. Evet, bir sahne gereği.
Nasıl buldunuz kendinizi aynada gördüğünüzde, neler hissettiniz?
Şaşırdık abi ya. Bir küçük bir şokla karşılaştık. Az önce konuştuk, İbo ile onun geyiğini yapıyorduk. İnşallah kısa saç kafama yakışır, kafa yapımı inşallah güzeldir dedik. Fena çıkmadı, idare ediyoruz şükür.
Aynada saçları kazınmış halini görünce şaşırmış, korkmuş.
Tabii kimsenin hemen bayılacağı bir saç stili değil bu bence ama Üzmedi beni, kırmadı.
Hazal deyince otomatikman konu tabii aşka geldi. Bir sıkıntıları varmış aşıkların.
Tabii bir düzen olmadığı için ikimizin de hayatında yansıyor yani. Bazen gerçekten ben bir yere gidiyorum, ertesi gün dönebiliyorum. Döndüğümde onu göremiyor oluyorum falan. İdare ediyoruz ama.
Yakın dostları Eser Yenenler evli. İbrahim Büyükak evli, mutlu, çocuklu. Sıra artık acaba Oğuzhan Koç'a gelmedi mi?
Sana demiyor.
Geliyor. Ben topun nereye geldiğini anladım hemen.
Şimdi sana demiyorlar mı artık yani? Ne bileyim, biz bir yeğen istiyoruz.
Demiyorlar.
Amca olalım.
Demiyorlar. <laughs> Demiyorlar.
Sen istemiyor musun?
Biz birbirimizin özel hayatına karışmıyoruz. Sadece arkadaşlık yapıp dağılıyoruz.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
İyi şükür abi. Sende ne var ne yok?
İyi, sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun yine araç.
Sağ ol abi. Bayağı oldu ya. Allah'a şükür. Demet abla benim canım yani her zaman söylediğim gibi. Onunla güzel bir şarkı geliyor. Yakında çıkacak. Hatta iki tane çıkartacağız. Bakalım hangisi daha çok ilerler.
Bir yandan da capslerin çok fazla konuşuluyor. O kaş hareketini nasıl yaptığını ya milyonlar şu anda tartışıyor durumda.
Hmm. <laughs> Ya o kaş hareketi harbiden ne patladı öyle ya. Ne kadar...
Bayağı viral oldu.
Değil mi?
Aynen yani.
Valla. Abi ne bileyim insanlar beni seviyor ya. Mimiklerim olsun, diğer şeyler olsun. Güzel yani makara.
Aile demiyor mu bu kadar hızlı yaşantı nereye kadar diye?
Onu artık ben bile diyorum. <laughs>
Hop, konu geldi aşka meşke.
Özel hayatta var mı birileri artık? Seni hiç göremiyoruz ama.
Özel hayat, özel hayat devam ya. Abi ben gizli beni yakalayamazsın böyle yanımda.
Öyle diyorsun ama duyduk ki son kız arkadaşına, ki adı bizde saklı, çok ama çok pahalı bir saat almışsın.
Hediye alır mısın kız arkadaşın?
Alırım tabii hediye.
En pahalı hediye ne kadarlık bugüne kadar aldın?
Saat alırım ona, bir şeyler yaparım ona. Ama her şeyin zamanı yeri var tabii.
Sonu Türkiye Şampiyonası'nı Zeyn rekorlarla kazandı. Onu da 2026 yılında Benelux Şampiyonası, İngiltere Şampiyonası gibi farklı şampiyonalarda yarıştıracağız. Tabii insanların zannettiği gibi Zeyn'i tehlikeye atacak bir şey yapmıyoruz. Hep her şey trafiğe kapalı alanda, yarış pistinde güvenliğin alındığı ve birçok denemenin yapıldıktan sonra Zeyn'i biz işte hadi çık driftini yap, hadi çık şöyle gazla, şöyle yanla, şöyle hareketler yap dediğimizde onun öncesinde çok çalıştırıyorum Zeyn'i. Tabii ki elbiseleri ona göre, ortam ona göre, her şey ona göre. Ama buradaki en büyük amacımız Zeyn'in dünya genelindeki popülaritesini arttırmak. Dediğim gibi hayalimiz onu Formula 1'e şampiyon olarak yetiştirmek ve o yüzden de her dalda bir ilerlemesi gerekiyor. Yani sosyal medyası, ün anlamında ve sporcu anlamında. Tabii ki benim öncelikle bir Türk vatandaşı olarak Zeyn'in ilk Türk Formula 1 şampiyonu olması. Ama öte yandan da unutmamamız gerekir ki Formula 1'in çok büyük bir tarihi var. Dünyanın her yerinde izlenilen bir spor organizasyonu ve bu spor organizasyonunda bugüne kadar ne bir Türk gelmiş ne de bir Müslüman sporcu gelmiş. O yüzden hani ben bu geleneklere de önem veren biri olarak her ikisini başarmak istiyorum. Çünkü şu anda özellikle Yaşadığımız ülke, yetiştiğimiz ortam ve dediğim gibi o motor sporlarının içinde ben takip eden biri olarak hayallerimden biriydi bu. İnşallah da başaracağımıza inanıyorum.
Zayn, Kenan Sofuoğlu'nun tek çocuğu değil ama babasının izinden ilerleyen o oldu.
Diğerleri gelmek istemezken piste, Zeyn hep piste gelmek istedi, hep bizle beraber olmak istedi. Ben çünkü diğer sporcularla, Toprak'la, Can Deniz, Bahattin'le çalışırken Zeyn hep bizim aramıza katıldı. Motor sürmek istedi, go-kart sürmek istedi. Yani açıkçası kendi yaptı bunu. Ben de o yapmaya devam ettikçe baktım ki ilgili, güzel de sürüyor, güzel de kullanıyor. Arkasından devam 2 yaşında başladı.
Kaç yaşında bunları yapıyor?
Bunlara 2 yaşında başladı. Şimdi benim evde bir tane 2,5 yaşında da oğlum var. Ama inanın hiç alakası yok.
Yani yürüdü, motosiklete mi bindi?
Aynı anda diyebiliriz.
Çocukların büyük hayranı olduğu Kral Şakir serisinin yeni filmi Dünyalar Karıştı izleyiciyle buluştu. Bakın galada neler yaşandı.
Esat Yontuç ve Hande Yontuç'un oğulları Esatan Yontuç ve TV8 ailesinin diğer küçük bireyleri de galadaydı.
Güzel bir gala, Kral Şakir. Heyecanlı mıyız? Birazdan film başlayacak.
Evet. Evet.
Daha önce izledin mi Kral Şakir'in filmini?
Evet, ben Kral Şakir 1'e de geldim. Ben kitaplarını gördüm.
Kitaplarını. Sen okudun mu kitaplarını?
Bende kitabı var bir tane.
Oyuncaklarını seviyor musun Kral Şakir?
Evet.
Sen daha çok hangi karakteri seviyorsun?
Ben Fil Necati'yi en çok seviyorum.
Fil Necati. Neden?
Çünkü çok komik.
Evet. Birazdan da film başlıyor.
Evet.
Dördüncü film. Çok heyecanlı mısın?
Evet.
Çocuklar Kral Şakir'e olan sevgilerini dile getirdi.
Seviyor muyuz Kral Şakir'i?
Evet.
İzledin mi daha önce? Sen seviyor musun?
Evet. Güzel.
Sen izledin mi?
İzledim.
Seviyor musun Kral Şakir'i?
Evet.
Sen seviyor musun Kral Şakir'i?
Evet. Küçüklüğümüzden beri izlediğimiz bir film. İnşallah bu bölümde hepimiz çok beğeniriz. Heyecanla bekliyoruz.
Sen neler söylüyorsun?
Benim de çocukluğumdan beri şu ana kadar hep izlediğim bir film. Kitabını bile çok seviyorum. Evet, çok heyecanlıyız.
Daha önce izlemiş miydin Kral Şakir'i?
Daha önce bütün serilerini izledim.
Çok eğleniyor musun izlerken?
Evet, çok komik. Ben çok seviyorum Kral Şakir'i. Ve en çok sanırım Canan'ı seviyorum çünkü yani böyle kedi olması hoşuma gidiyor.
En çok hangi karakteri seviyorsun? Hangisine daha çok gülüyorsun?
Canan.
Canan'a mı gülüyorsun? Heyecanlı mısın yeni film için?
Evet.
Çocuklar Kral Şakir kitaplarını Varol Yaşaroğlu'na imzalatma şansı da yakaladı.
En çok hangi karakteri seviyoruz?
Canan. Ben Kral Şakir'i seviyorum. Necati.
Bugün de yeni film. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Sen peki?
Evet, ben de tüm filmleri izliyorum. Bugün de heyecanlıyım.
Yemekteyiz'in başarılı sunucusu Zuhal Topal ve kızı Lina Saygıner için iki kere anlamlı bir gündü.
Çok iyi.
Evet ve bugün çok güzel bir gün. Neden?
Benim için çok özel bir gün bugün. Benim bugün doğum günüm. Bu yüzden birçok arkadaşlarımı getirdim.
Evet, Lina'nın bugün doğum günü.
Evet. Dora, Irmak ve Eliz doğum günü partisinden buraya geldik.
Merhaba.
Tekrar eve döneceğiz.
Son derece eğlenceli bir sohbet ortaya çıktı.
Çok Nostalji yaşamaya geldik.
Yaşları biraz büyük. Ben dedim ki gelmek ister misiniz dedim, gala var. Aa tabii dediler, seve seve hepsi. Fil Necati'yi sevenler var aramızda. Başka?
Fil Necati'yi çok seviyorum. Canan.
Ben çocukken çok izliyordum zaten. Yine yeni filmi çıkınca
Çocukken çok büyüdünüz ya. Çocukken de 12 yaşındalar yani.
Hala 12'yiz. Hala izleyebiliriz.
Sadece çocuklar değil, anne babalar da Kral Şakir'i çok seviyor. Tıpkı Zuhal Topal'da olduğu gibi.
Ben izlerdim, hala da izliyorum zaten.
Hala da izliyor.
Biz izliyoruz. Lina daha evvel de babasıyla gitmişti ama geçen seneki galaya gelememiştik. Bir tatil, yurt dışı bir şey vardı.
Aynen evet. Ama
Üzülmüştük. Bu sene de Lina'nın doğum gününe gelince 1 Kasım'a denk gelince mutlu olduk.
Çok iyi denk geldi.
Yine güzel olacak, gişesi bol olsun. Sevgili Varol'u çok seviyoruz zaten.
Aynen öyle.
Sadece Zuhal Topal değil, kızı Lina da çok yoğun.
Yemekteyiz, çok iyi gidiyor maşallah.
Biz de yoğunuz anne. Bizim de sınavlarımız var.
Onların da sınavları başlıyor. Yarından itibaren matematikler falan var.
Ama çok iyi bir motivasyon olacak.
Motivasyon. Evet, Kral Şakir motivasyon. Ne tatlılar değil mi? Onlar benim en büyük motivasyon kaynağım zaten.
Aynen öyle.
Çocuklarla beraber büyüyoruz. Onlar da bizi büyütüyorlar. Kral Şakir de büyürken mihenk taşlarından biri oldu. Hepsinin hayatında yeri var.
Aynen öyle.
Gel Konuşalım'ın başarılı sunucusu Nur Tuğba da çocuklarıyla galadaydı.
Bayılıyoruz Kral Şakir'e, koşa koşa geldik.
Normalde zaten evde Kral Şakir
Bak şimdi Arden'i büyüttüm Kral Şakir'le, Eliz'i büyüttüm. Sırada Minnoş'um var. o da Kral Şakir'le büyüyor.
Öyle mi?
<laughs>
Seviyor muyuz Kral Şakir?
Evet.
Hangi karakteri daha çok seviyorsun?
Şakir.
Sen?
Şakir.
Sen
Canan.
Canan.
Canan'ı seviyorum.
Hani böyle doğru içerik, temiz içerik, böyle gerçekten çaktırmadan eğitici içeriklerle büyütmek çok büyük keyif. Kral Şakir bunun için zaten en doğru mecra. Çok seviyoruz. Fark ettirmeden herkese temizliği, güzel yemek yemeyi, dünyamızı korumayı, onlarca şeyi öğrettiler. Gördüğün gibi koşa koşa geldiler. Normalde çocuklarla bir şey yaptırmak zorla imkansız. Dedim ki Kral Şakir'in yeni filmi çıkıyormuş, koşa koşa geldiler. Düşün.
Esra Sönmezer galada tarzıyla dikkat çekti.
Valla tam bana göre bir film. Çünkü ben çok çocuk ruhlu olduğum için beni anlatan bir proje olmuş. Çok eğlenceli. Zaten genelde her gün en azından bir saat bir çizgi film izliyorum.
Başarılı oyuncu Alper Kul da çocuklarıyla birlikte galadaydı.
Vallahi heyecanlıyım, şaka yapmıyorum. Benim çocuklar vasıtasıyla başladım ben de izlemeye. Büyük 12, küçük 7, ben 50. Üçüncü diyorum, son filmimizin gelmesi beni mutlu etti. Şarkılarına dahi ezberim efendim.
Ümit Erdim kızı Sesle geldi galaya.
Abi iyi oldu, tam da denk geldi hafta sonuna. O yüzden onlar benleler. Ela tabii daha ufak olduğu için o şu an tam uyku saati. O öğlen uykusunu yaparken Sesle sinemaya kaçtık, iyi oldu.
Yapar mıyız böyle baba gün filmi?
Tabii hafta sonları fix. Hiç değişmiyor. Her hafta sonu beraberiz.
Yeni albümünü yayınlama heyecanı yaşayan Simge San içini gazete magazine döktü.
Hayallerini, aşklarını ve pişmanlıklarını ilk kez böyle açık açık anlattı. İzliyoruz.
Oğuz Samaras soracak, Simge Sağın tüm samimiyetiyle cevaplayacak.
Albümün adı gerçekten albümün tamamını aslında iyi yansıtan bir isim oldu. Burada arkadaşım Seçkin'e teşekkür ediyorum. Ne olacak adı diye düşünürken Sezen Aksu'nun şarkısının içinden bir sözü aslında albümün adı yaptık. Çalışamadığım bütün prodüktörlerle bir araya geldik. Herkes çok büyük bir emekle ve heyecanla 3. Albüm için çalıştı. Ben de çok böyle kalbimin, her zaman söylerim, kalbimin sesini dinleyerek şarkı seçimlerini yaptım. Hepsi bana Tanrı tarafından sanki bir hediye gibi geldi. Özellikle Onur'un şarkısı Sevilmeye Doy diye. O kadar enteresan bir şekilde geldi ki çok heyecanlandım ilk duyduğumda. Çünkü hayatım boyunca çok iyi şarkılar yaptığımı aslında düşünüyordum ama bu şarkının kariyerimde çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum.